Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün misket olacağız yine. Gördüğünüz gibi zaten misket oldum. Ve bir misket kutusunun içindeyim. Zıp zıp topu. Hani olur ya eskiden böyle şey yaparız, böyle 2 lira 1 lira atarız. İçinden zıplayan top gelir. İşte onun gibi bir top olduk. Zıplayabiliyoruz bir de. Bu oyunda yarışlara katılabiliyoruz. Ondan sonra ne yapabiliyoruz? Oo, dövmeçli mövmeçli. Nerede kalmıştım? Burada şey yapabiliyoruz. Yarışlara katılabiliyoruz. Ondan sonra burada şeyler var. Parkurlar var. Tabii ki de bunları yapacağız. Hemen şuradan bir tanesini gelerek başlayacağım. Ama önce like atmayı, abone olmayı, ondan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. Başka da bir şey demek istemiyorum çünkü oyun çok güzel. Şimdi geçelim. Şuradan hemen geçelim. Kapat kapat videoyu. Kes kes. Evet arkadaşlar, çölden başlıyoruz. Kolaydan zora doğru gideceğim. Kolay, orta, zor. Böyle çeşitli şeyleri varmış. Kolay çok kolay. Kolay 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 çok kolay. Allah. Ver bakayım şu sandığı. İçinden bir şeyler çıktı. Evet, kazandım. Nerede çöl? Çöl. Ha. Kolayı bitirdik. Üstünde tik var. Ortaya geçelim. Ortada git yazıyor. Seviye 2. Sen kim? Sen kim köpek bana diyorsun lan git diye. Neyse. Ağzımı bozmayacağım. <laughs> Oğlum zor lan bu. Lan bu çok zor. Düştün diyor bir de. Tabii düştüm oğlum. Bilmez miyim düştüğümü? İnsan düşebilir. Hayır hadi. Evet, kazandık bunu da. Evet. Sonra da yapalım. Demedi deme. Zorda lavlar olur. Demedi deme. Bak, lav olmasın. Lav olmasın ne olur. Ah, yok zaten. Zorda sadece kalın şeyler var. 2 saat bekleyeceğiz bunun için. Gol. Ondan sonra gol. Aa! Lan düştüm. Şimdi tekrar gideceğim. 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 Evet gideceğim. Tekrar. Oğlum ne kadar da zormuş. Ah. Ah. Lan oğlum. Niye yolu inceltiyorsunuz? Amacınız ne? He? Düştüm.
Sihirli sözcük söyleyeceğim. Nukulakın tiki. Bitti. Ne söylediğimi ben de bilmiyorum. İşe yaramadı. Düştüm. Bunun işe yaraması gerekiyordu. Hadi bakalım. Hadi durmak yok. Uyku girmeyecek gözüme. Hadi bakalım, bekleyelim. Hadi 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 hadi. Oğlum oğlum oğlum. Burada zaten düşmeden olmaz ki. Düştü. Lan. Lan. Düşecektim. Hızlanınca arkamdan kırmızı şeyler çıkıyor. Bunu tabii Robux'un gücüyle aldım. Robux'un gücü. Ve oğlum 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 düştüm. Lan çok zor lan bu harbiden. Ya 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 ya. Hadi hadi. Bu açıldığında anında gitmem lazım. Koş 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 koş. Allah'ım düştüm ya. Bunu bitireceğim. Düşüyorum bir de. Ama takipçiler istiyor yapmamı. Of, 2 saat geçeceğiz yine. İnşallah başarırız. Olmadı diğer bölümleri de çekebilirim eğer isterseniz. Hadi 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 koş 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 koş. Düştüm. Zıplayarak gideceğim. Evet. Ben bunları Robux'la aldım. Robux'um kalmadı lan. Bu efektler için. Sırf sizin için aldım. Allah! Allah Allah Allah. Ey. Bismillah. Ya! Ya düştüm ya. Zıplayarak geçince bir şey olmuyor. Galiba. Galiba derken. Geri git. Zorları en sona bırakacağım.
Diğerinden başlayalım. Ne? Ray. Bilmem Ray'ı yapabilir miyim? He, bu o. Ama Ray'dan atabiliyor. Eğer isterseniz misket videoları da çekerim. Bayağı önüme çıkıyor. Hadi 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 hadi. İnşallah raydan atmaz. Allah'ım, raydan attı. Böyle azıcık azıcık ileri gideceğim. Ya düştüm işte. Düştüm. Hadi bakalım. Allah'ım. Video olmuş. Oğlum bu orta değil mi? Diğerlerini de görebiliyorum yanda. Ben en kolayında düşüyorsam kim bilir ortada ne var. Evet, kazandım. Kolaydı. Oh. Raylar güzeldi he. Evet. Oha, zora baksanıza. Zorda çok güzel şeyler yok gibi duruyor. Zıplamayı boşuna koymamışlar, doğru. Hadi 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 hadi. Girdik. Evet, buradan da böyle girdik. Cuk diye oturuyoruz he. Cuk diye oturuyoruz. Hop. Ya. Ya düştüm ya. Nasıl bir şanssızlık ya. Ya. Yine düştüm. <coughs> Oh. Oh, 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 oh. Ya. Oğlum orada ekranı götüremiyorum ki istediğim yere. Çok zor kontrol. Vallahi çok zor. Oğlum ne yaptım lan? Vallahi ekrana bakmıyordum o zaman. Orta.
Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Şu ana kadar birinci seviye yani en zor olanı bana göre neydi? Piramitti. Çünkü piramit en zoruydu. Ya düştüm ya. Habire düştün diyor. Düştün. Hadi hadi bismillahirrahmanirrahim. 9 dakikadır geçemiyorum galiba. Yok. Video 9 dakika olduğu için öyle söyledim. Yoksa 15 dakika daha önce geçerim. Hop. Hayır. Hayır. Nine. Hadi. Evet, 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 evet. Hayır. Nine. 9 diyorum habire. Hop. Hayır, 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 hayır ya. Hayır. Sonuncu deneyişim. Eğer bunu da yapamazsam zora geçeceğim. Çünkü gerçekten bunu aldım. Bitireceğim gibi geliyor. Hayır. Neyse bu son deneyişim olsun yeter. Sizin için yapmaya çalışıyorum. Burada sizin için yapmaya çalıştığım bir sürü şey var. Editlemek var. Editlemek bir saatini alabiliyor. Gerçekten bir saatini alabiliyor editlemek. O kadar zor yani. Ön duyuru. YouTuber olacaksınız, her şeyi planlı yapın. Bak burada düşersem ağlarım. Vallahi ağlarım. Ağlayıp zırlarım burada düşersem. Hayır! Ya. Yok neyse. Yapalım şunu da artık. Sinirim bozulmaya başladı. Hadi. Hayır! Çık çık Allah. Çık lan buradan. Çık. Çık. Zor. Yok o değil. Bu değil. Heh ray. Zor. Zoru çok merak ediyorum. İki taraftan da gidiş var. Hangi taraftan?
Bilmem ki. Şu taraftan deneyeceğim. Yol yok ama benim atlamamı istiyor sanırım oradan. Düştüm. Şaşırmadım. Yine düştüm. Şaşırmadım. Ya. Düşme. Oğlum kontrolü bayağı zor ya. Bitireceğim. Bitireceğim. Bitiremedim. Lan dur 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 dur. Neyse. Videoyu burada bitireyim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmamışsınızdır. Ben size güveniyorum. Umarım ki atmışsınızdır. Hoşça kalın. Evet, bu arada like atmayı unutmayın. Görüşürüz.